Hoş geldiniz boğalar ve sevgili yükselen boğalar. Bakalım sizin beş on iki Ocak haftanız nasıl geçecek arkadaşlar. Böyle baktığımız zaman aslında bir yandan bu hafta özellikle sizler için, yükselen boğalar için kadersel farkındalık, perde arkasında ilerleyen süreçler ve içsel olgunlaşma haftası olduğunu görmekteyim arkadaşlar sizler için. Dışarıdan sakin görünse de aslında içeriden birçok şey değişiyor. Sessiz ama kadersel bir hafta olacak sizler için. Özellikle bu hafta acele etmekten alıkoyun kendinizi. Birazcık gözlem yapmaya çalışın arkadaşlar. Ruhsal ve zihinsel temizlik yapmaya yine çalışabilirsiniz. Bazı kapanışları fark edebilirsiniz bu dönemlerde. Çünkü aslında henüz görünmeyen ama çok yakında somutlaşacak olan şeylerin aslında temeli de bu haftadan atılacaktır arkadaşlar. Bu hafta yaşananlar hayatınızda bugün bu hafta yaşayacağınız şeyler aslında geçmişte verdiğiniz sabır davranışlarının karşılığını birazcık da olacaktır arkadaşlar. Bakalım aşk hayatınızda neler olacak arkadaşlar. Hemen bir bakıyoruz aslında bir noktada sevgili <laughs> yükselen boğalar için. Geçmişten gelen duyguların birazcık daha aktifleşeceğini görmekteyiz. Bu ne demektir? Eski flörtleriniz, yarım kalmış bir bağınız, eskiden gelen aslında atamadığınız bir kişi, böyle içinizde kalan bir kişinin tekrardan hayatınıza gireceği, tekrardan bir geri dönüş olacağı bir haftadır. Ama bu bir geri dönüş haftası değildir. Bu daha çok böyle bir kapanış ve farkındalık haftasıdır arkadaşlar. Bu hafta böyle aklınıza gelen insanlara ya da hayatınıza geri dönen insanlara öyle evet işte bu kişi geri döndü, işler tekrar yoluna girecek şeklinden ziyade bir noktada aslında evet artık birbirimize hoşça kal deme zamanı geldi gibi düşünerek de hareket edebilirsiniz. beş ve sekiz Ocaklar arasında aslında birazcık daha duygusal olarak içe çekilme isteğiniz artabilir arkadaşlar. Yine baktığımız zaman aslında birisini özlediğinizi fark edebilirsiniz bu süreçte ve bu süreçte yine aslında bir noktada tekrar başlamaktan ziyade bu ilişkinin ya da bu flörtün ya da bu durumun neden bittiğini anlamaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Gizli hayranlıklar, platonik durumlar veya adı konmamış bağlar tekrardan gündeme gelebilir. Bu hafta bir ilişki gizli ve yavaş bir şekilde başlayabilir arkadaşlar. Partneriniz arasında konu-, partnerinizle <laughs> aranızda konuşulmayan şeyler aslında tekrardan su yüzüne çıkabilir. Bunlara lütfen dikkat ediniz arkadaşlar. yedi ve dokuz Ocak arasında aslında birazcık daha duygusal hassasiyet var olmakla birlikte kırıcı olmamaya lütfen lütfen çok dikkat ediniz sevgili boğalar. Ve on on iki Ocak'ta ise birazcık daha böyle ilişkiyi iyileştiren, yumuşatan bir konuşma yapılabilir. Bu hafta böyle yüksek sesinden ziyade kalpten konuşun, içten konuşun. Bunlar sizler için çok iyi gelecektir sevgili boğalar. Kariyere baktığımızda ise arkadaşlar sizler için birazcık daha sabır sınavı olduğunu görmekteyiz. Bir noktada aslında bu hafta kariyerde büyük hamlelerden ziyade birazcık daha arka planda çalışmak, birazcık daha eksikleri görmek ve birazcık daha strateji değiştirmek haftasıdır arkadaşlar. Bu hafta çok güzel stratejiler yapabilirsiniz. Stratejileri çok güzel geliştirebilirsiniz arkadaşlar. beş ve yedi Ocak haftasında motivasyon biraz düşük olabilir. Bu böyle tembellik, bir ruhsal yorgunluk olabilir sevgili boğalar. Lütfen buna çok dikkat edin sizler. <laughs> Ben de biraz boğayım. Biraz boğa değilim, boğayım.
e, dikkat edelim <laughs> arkadaşlar. Tembelliğe lütfen dikkat edelim. sekiz on Ocak haftasında ise bir işin iç yüzünü fark edebilirsiniz. Bu ne demektir? Biraz gizli rekabet, kulis ve perde arkası olaylar gündeme gelebilir. Lütfen lütfen bunlara çok dikkat ediniz arkadaşlar. Yine on on bir on bir on iki <laughs> Ocak arasında ise birazcık daha burada neyi sürüklüyorum? Yani ben burada niye varım? Ben burada neyi yapıyorum? Şeklinde sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen iş değiştirme kararı vermeyin. İşle alakalı önemli kararlar bu hafta vermekten ziyade aslında tohumlar atın arkadaşlar. Aklınıza bir fikir gelirse lütfen bunu yazın bir yere. Lütfen bunu not alın. Ama bununla alakalı bir başlatma içgörüsüne lütfen girmeyin arkadaşlar. Yine bu dönemde beklenmedik bir ödeme olabilir. Bir borç veya geçmişten gelen maddi bir konum tekrardan gündeme gelebilir. Lütfen bunlara dikkat ediniz arkadaşlar. Bu hafta bir şeyi bırakmaktan ziyade lütfen şunu hatırlayın <laughs> sevgili boğalar. Bir şey bırakılmadan yeni bir şey hayatınıza gelmez. Dolu bir bardak boşalmadan üzerine tekrardan su ekleyemezsiniz. Lütfen lütfen bunlara çok dikkat edin arkadaşlar.